Skype hattımızda Salim Kayıcı var. Evet, tekrar hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ömer Bey.
Evet başkanım, sıkıntılar yaşıyoruz. Neler söyleyeceksiniz Antalya için?
Öncelikle Ülke T V ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. E, Kickboksa vermiş olduğunuz değerden dolayı. Hakikaten hem sporcunun ve sporun yanındasınız, amatörlerin yanındasınız. Bununla da biz sizinle gurur duyuyoruz.
Sağ olun efendim.
E, biliyorsunuz sekiz on bir Nisan tarihleri arasında, e, Türkiye Açık Kickboks Avrupa Kupamız var. E, bu, e, Avrupa Kupamız, Turkish Open daha doğrusu, e, biliyorsunuz Dünya Kickboks Federasyonu'nun Dünya Kickboks serisinin bir üyesi. A klasmanda bir müsabaka, e, müsabaka çeşidi ve dünyada yapılmış olan yaklaşık iki yüze yap-, iki yüze yakın yapılan uluslararası turnuvaların ilk sekizinde bulunan bir tu-, büyük bir turnuva. İnşallah biz de, bizler de, e, pandeminin müsaade ettiği sürece pandemi koşullarının hakikaten önlemlerini alarak böyle bir şampiyona yapacağız ve katılımın da olacağına inanıyoruz. Bize desteklerini esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Spor Toto Teşkilatı'na ve bütün, e, Gençlik Spor personeline ben teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Evet. Ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz sevgili başkanım? Özellikle diğer ülkelerden gelecek sporcular için ve bizim sporcularımızın son durumu nedir?
E, öncelikle çok iyi bir, e, konuya temas ettiniz. Sizin de bildiğiniz gibi biz P C R testini istiyoruz. Gerek bizim sporcularımızdan, gerekse yurt dışına gelen sporcularımızda iki, yaklaşık iki gün önce yapılmış olan negatif bir şekilde, e, olan bir P C R testini istiyoruz. E, ve bunun yanı sıra geldiği zaman sporcularımın ve diğer kafilelerin hepsinin de ayrıca ateşlerini ölçeceğiz ve, e, müsabaka alanının haricinde bunun giriş çıkışları tamamen yasaklayacağız. Biliyorsunuz sizler de, e, seyircisiz yapacağız bu müsabakaları. O yüzden tamamen hijyen koşullarına, mesafe ko-, koşullarına ve maske şartına uyarak bu şekilde bir müsabaka, müsabakayı en temiz bir şekilde kimsenin ha-, Allah'ın izniyle hastalanmasına müsaade etmeden, e, bu şekilde bir müsabaka yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Sporcularımızın durumu nedir?
E, şu anda sporcularımız hakikaten uzun zamandan beri, yaklaşık bir yıl, bir yıl aşkın, e, aşkın bir zamandan beri, e, müsabakalara yapamıyorlardı. A, bu müsabakalarda, e, mi-, ayrıca milli takım seçme kriterlerinden bir tanesi olduğu için sporcularımız gayet şek-, iyi bir şekilde hazırlanmış bu durumda ve burada hakikaten takım halinde de yine biz birinci olacağımızı düşünüyoruz. Buradan çıkan sporcu, birinci olan sporcu kardeşlerimiz, e, geçen yılın Türkiye Açık Kickboks müsabakasında, e, birinci olanlarla ve yine Ferdi Türkiye Şampiyonası yap-, yapmayı düşünüyoruz. Tabii salgın münasebeti izin verirse, e, üç turnuvanın galibiyle birlikte, e, gerek dünya gerekse Avrupa Şampiyonası'na katılacak olan sporcularımızın da bir, e, milli takım belirleme, e, müsabakası olduğu için çok iyi bir şekilde konsantrasyonu iyi, güçlü olacağını düşünüyorum ve sporcularımız da şu anda hazır.
Evet. E, genelde e, kulüplerimizin e, durumu nedir sevgili başkanım? Başladılar mı çalışmalara? Bütün Türkiye'nin her yeri için konuşursak.
Şu anda Tabii şu anda evet herkes başladı. E, biliyorsunuz cumartesi pazar kapalıydı. E, birçok ilimizde şu anda e, tabii e, sizlerin de bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu'nun vermiş olduğu raporlar doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın da tensipleriyle cumartesi pazar açılan e, illerimizde zaten müsabakalar, daha doğrusu antrenmanlar devam ediyordu.
Evet.
Şu anda cumartesi pazar da açıldı. Sadece pazar günü kapalı olan arkadaşlarımız da e, evlerinde veyahut da bahçelerinde kendileri de antrenman yapmak suretiyle hazırlanıyorlar. Ama hafta içerisinde sporcu kardeşlerimizin hepsi şu anda hazırlandılar ve hazırlanıyorlar. Ve bu durumlarda performanslar, performanslar da salgın durumuna rağmen çok iyiler.
İyi. Ee, çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Başarılar diliyoruz sizlere.
Ben sağ olun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Kol- kolay gelsin sevgili başkanım.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.